Dikdörtgen çizimiyle devam ediyoruz. Araçlar panelinde yer alan kare aracına tıkladığımızda bir dikdörtgen çizebiliriz. Bu dikdörtgenin bir dış çizgi rengi, bir de iç rengi bulunmaktadır. Buradan herhangi bir rengi seçebilirsiniz. Yine aynı şekilde dış hat çizgisinin kalınlığı, stili belirlenebilir. Yine diğer opsiyonlarda çizgi ve kalem aracıyla aynıdır. Burada farklı olarak dikdörtgenin köşe opsiyonları bulunmaktadır. Öncelikle standart bir dikdörtgen çizelim. Mouse ile serbest bir dikdörtgen çiziyorum. Ancak mouse'la dikdörtgen çizerken klavyeden Shift tuşuna basarsam tam bir kare çizmiş olurum. Rectangle Options'ta yer alan değerleri artırdığımızda dikdörtgenin köşeleri yuvarlatılacaktır. Gördüğünüz gibi köşeleri yuvarlak bir dikdörtgen çizdik. Bu değer daha düşük bir hale getirilirse bu yuvarlak iç kısma doğru olacaktır. Gördüğünüz gibi köşeleri içe doğru bükülen dikdörtgenler çizebiliyoruz.